Şanlıurfa'da özel bir rehabilitasyon merkezi tarafından engellilere yönelik etkinlik düzenlendi. Etkinlik hakkında açıklamalarda bulunan merkezin müdürü fizyoterapist Halil Deniz, engelli ve ailelerin birbirleriyle kaynaşması için bu tür etkinliklerin süreceğini söyledi.
Ee, bu etkinliğimiz şimdi biliyorsunuz pandemi sürecinde çocuklar bayağı bir evde kaldı. Ee, pandeminin hafiflemesiyle çocukların eğlenebileceği bir ortam yaratabilme adına e, birkaç e, fikir geldi arkadaşlarımız tarafından, personel arkadaşlarımız tarafından. Bunu değerlendirdik. En uygunu bu şekilde bir organizasyon şirketiyle beraber, palyaçolarla, işte maskotlarla beraber, pamuk şeker dağıtımıyla, ikramlarımızla hem eğlenceli bir ortam hem sosyal faaliyet içeren bir durum. Çocukların birbiriyle kaynaşmasıyla birlikte ailelerin de dışarı çıkıp çocuklarla birlikte vakit geçirmesini sağlamak istedik. Çünkü Urfa'da engelli bireylerin çok sosyalleşebileceği alanlar mevcut değil ne yazık ki. Beş bölümde e, hizmet veriyoruz biz. E, bunlardan bir tanesi dil konuşmadır ki en etkili olan bölümlerimizden bir tanesi. Konuşma bozukluğu uzmanımızla beraber odyoloğumuz çalışıyor. Konuşma bozukluğu, kekemelik, e, artikülasyon bozuklukları, konuşma bozukluğu olan e, bireylere daha güzel konuşabilmeleri, daha akıcı konuşabilmeleri açısından e, hizmetler vermekteyiz. Bu alanlarımızdan bir tanesi. İkinci alanımız işitme. İşitme engelli bireylerin burada e, cihazlarından tutun evde çocuğa karşı uygulanabilecek bütün e, eğitim açısından e, neler yapılması gerektiğine kadar aile eğitimi de dahil olmak üzere bir eğitim vermekteyiz. İşitme engelli bireyleri burada e, kendi yaşlarına uygun e, şekilde hizmet vermekle birlikte kendi yaşlarına yetiştirmeye de çalışıyoruz aynı zamanda. Çünkü bölgesel olarak ne yazık ki biraz geç fark edilme bilmekte, o insanlarımızdan kaynaklı bir durum. Ee, geç fark edilen çocuğun okuma yazması ne yazık ki e, geç kalmış oluyor, iletişimi zayıf oluyor, içine kapanık oluyor. Bununla beraber psikolojik tedavi de uygulamaktayız. Ee, bununla beraber tabii şey de var, e, zihinsel engelli bireylerimiz var, onlara da hizmet vermekteyiz. Fizik tedavi bölümümüz var. Engelli bireylerin fiziksel fonksiyonlarını düzeltebilme açısından e, gerekli uygulamalar yapmaktayız. Bütün kadromuz uzmandır bu arada. E, öğrenme güçlüğü dediğimiz bir bölümümüz var. Bu disleksi diye de bilinir. E, bu bölümde de kendi alanda uzman e, öğreticilerimiz mevcuttur. E, bu beş alanda hizmet vermekteyiz. Buradan yetkililere diyoruz ki engellilere engel olmayın. Engellilerin engellerini ortadan kaldırın. Çünkü engelliler gerçekten siz engelleri kaldırdığınız zaman kendilerine yetebilecek ve topluma fayda sağlayabilecek bireyler haline gelecekler.
Hadi alkış çocuklar.